İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada 2 yıl 7 ay hapis cezası aldı. Ceza kesinleşirse cezaevine girdi çıktı yapacak olan İmamoğlu'na ayrıca siyasi yasak da getirildi. Dünkü karardan önce İstanbullulara “Saraçhane'de toplanıyoruz” çağrısı yapan İmamoğlu'na ilk desteklerden biri İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den geldi. Akşener karayoluyla Ankara'dan İstanbul'a geçti. Akşam saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile birlikte toplanan kalabalığa seslendi. Bu anlara tanıklık edenler “Altılı masanın adayı artık belli” yorumlarını yaparken HDP'den dikkat çeken bir çıkış geldi. 25. ve 26. dönem Diyarbakır HDP Milletvekili Ziya Pir, Akşener'in İmamoğlu'na sarıldığı bir kareyi sosyal medya hesabından paylaştı. Pir paylaşımına "En sinsi tehlike" notunu düştü. Kısa sürede etkileşim alan paylaşımla ilgili HDP'nin görüşü belli oldu değerlendirmesi yapıldı.